Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yine bir maçımızı yayınlayacağız. İstatistikte gördüğünüz gibi kanalımızın çoğu seyircisi halen abone değiller. Lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer haftaya yine bir lig maçımızı görmek istiyorsanız mutlaka bu videoda 10.000 like'ı kıralım. Şimdi hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi atakı arkadan kurmaya çalışıyoruz. Top Julius'ta. Julius sol kanata verdi Yesin'e. Şimdi bana oynayabilir. Çok uzun oynadı maalesef. Güzel bir şans olabilirdi. Evet. Top Andreas'ta. Yine bana oynamaya çalıştı. Maalesef rakip topu kaptırabildi. Yesin maalesef topu kaybetti. Evet, top Andreas'ta. Çalım atmaya çalıştı ve faul. Kendisi de şimdi free kick'i kullanacak. Uzun mesafede top tehlikeli gelmedi kaleci için. Evet, top yine Yasin'de. Beni gördü. Maalesef pas tam gelemedi. Evet. Peter güzel çıkardı. Top bana geldi. Ve faul. Flo'dan bana pas geldi. Ben hemen sağ kanata devam verdim Peter'ya. Peter ortasını açtı. Nikos ve gol. 1-0 öndeyiz. Evet, taçı kullandık. Top bana geldi. Maalesef topu kaybettim. Yoshi şimdi müdahale etti. Ve faul. Evet, free kick'i Andreas kullanacak. Kaleye vurdu ve müthiş bir gol arkadaşlar. 2-0 öndeyiz. Evet, Yoshi'den çok şık bir ara pas bana. Kaleciyle baş başa kaldım. Maalesef golümü atamadım arkadaşlar. Evet, topu kazanabildik. Niklas şutunu vurabilir, vurdu ve maalesef gol olmadı. Evet, yine sağ kanattan geliyoruz. Top bende. Ceza sahasının içine pasımı verdim. Güzel pas geriye ve maalesef bu da gol olmadı. Evet, top Yoshi'de. Yoshi ceza sahasının içine çalımladı. Ve defans oyuncu çok güzel müdahale etti. Korneri yine Yasin kullanıyor. Güzel bir orta ve Nikos. 3-0 öndeyiz arkadaşlar ilk yarıda. Evet, Niklas'tan çok şık bir pas Nikos'a. Kaleci çalımladı. Kaleci boş ama maalesef gol olmadı. Top Andreas'a geliyor ve çok sert bir müdahale. Sizce faul müydü arkadaşlar? Mutlaka yorumlara yazın. Şimdi rakibimiz kalenin önüne geldi. Şut ve 3-1 arkadaşlar. Güzel bir şutu sol ayakla.
Evet, Niklas topu kazandı. Sağ kanata verdi. Ben kaleciyle yine baş başa kaldım. Şut ve kaleci maalesef yine tutabildi. Evet, ilk yarı bitti. 3-1 öndeyiz. Evet, ikinci yarı başladı. Top yine bana geldi. Defans oyuncuyla baş başa kaldım. Ve korneri çıkarabildim arkadaşlar. Yesin ortasını açacak. Güzel bir orta ve gol arkadaşlar. İlk golümü atabildim. Evet, Nikos Andreas'a verdi. Sol ayağımla maalesef iyi vuramadı. Evet, Andreas sol kanata pasını verdi Yesin'e. Yesin de geri verdi. Çok güzel bir pas. Andreas kaleciyi çalmadı ve gol. Evet, taçı kullanıyoruz. Top bende. Ortamı verdim ama maalesef ortada kimse yoktu. Evet, top Julius'ta. Julius Nikos'a verdi. Nikos gol. Ama hakem offside dedi maalesef. Çok şık bir pas. Yesin kaleci baş başa kaldı. Maalesef gol olmadı arkadaşlar. Çok iyi bir pozisyondu. Niklas pasını bana verdi. Ve yine faul. Evet, Yesin pasını içeri verebilir. Ama defans oyuncu maalesef topa benden önce dokunabildi. Nikos pasını bana verdi. Ve yine faul. Evet, Eren'den güzel bir pas. Niklas gol ama yine offside.
Güzel bir pas Nikos'a. Nikos 3 kişiyle 2 kişiye karşı oynadık ama maalesef topu kaybetti. Andreas ve faul. Evet. Free kick'i Yesin kullanmak istedi. Ve evet, gördüğünüz gibi çok kötü bir şuttu maalesef. Evet, bana uzun bir top yine geldi. Ceza sahasının içine girdim. Kaleye şutumu vurdum ama maalesef gol olmadı. Daha iyi vurabilirdim. Evet, Flo'dan güzel bir pas bana. Ama hakem yine offside diyor. Bu hayatta offside değildi arkadaşlar. Sağ kanatta top yine benim ayağım altında. Pasımı verdim Nikos'a. Nikos kaleye vurdu. Hakem son düdüğünü çaldı. Maç 5-1 bitti arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı.